DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.
DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese merhabalar. Ben Emre Yıldız. Bir eğitim serimize daha hoş geldiniz. Bu eğitim serimizde sizlere teknik analizde en çok kullanılan beş göstergeyi anlatmaya çalışacağım. Ee, buradaki beş göstergeyi anlatmamın amacı yeni başlayan yatırımcılar için aslında bu içeriğimiz daha çok olacak. Çünkü yeni başlayan ve başlangıç seviyesinde olan yatırımcılar e, bu tür göstergeleri tam anlamıyla nasıl kullanması gerektiğini daha tam anlamıyla bilmediğini düşünüyoruz. O yüzden ben de burada en azından bir açıklık getirmek adına bu videoyu çekmeye karar verdik. Ee, aslında zaten bunu deneyimli yatırımcılar, birçok yatırımcı da bunu biliyor aslında. Nasıl işlediğini, ne olduğunu ve bunu nasıl kullandığını biliyor. Ee, en azından bu içerik deneyimli yatırımcılar için de bir pekiştirme videosu olacaktır. O yüzden böyle bir e, video çekme kararı aldık. E, o yüzden dilerseniz yavaştan başlayalım. İlk öncelikle bizim bu piyasada en çok kullandığımız ilk indikatörlerden bir tanesi göreceli güç endeksi, yani R S I. Biz aslında kripto para sektöründe en çok kullandığımız indikatörlerden bir tanesi. Hatta bunu ilk sıraya koyabiliriz aslında, öyle söyleyeyim sizlere. Peki R S I nedir? R S I bir varlığın aşırı alınıp satılmadığını gösteren bir momentumdur aslında. Ve R S I bizde üç farklı standart sapmayı gösterir ama bizim dikkat etmemiz gereken iki farklı standart sapması var. otuz seviyesi ve yetmiş seviyesi. elli, ortadaki elli seviyesi ise oradaki momentumun düştüğünü, artık fiyatın, yani oradaki fiyat hareketi stabil hareket ettiğini, bir kararsızlık içerisinde olduğu bir noktadır aslında. Bunu bu şekilde tanımlayabiliriz. Peki R S I yetmiş seviyesi bize neyi gösterir? otuz seviyesi bize neyi gösterir? Size biraz bunu anlatmak istiyorum. Öncelikle R S I'da eğer bir fiyat sürekli aşırı alım bölgesine gidiyorsa, yani bir fiyat yükseliyorsa fiyat momentumu yükselir ve R S I'da yetmiş seviyelerine kadar uzanır. Yani yetmiş seviyesi uzanması demek bir varlığın çok fazlasıyla alımın yapıldığı aşırı alım bölgesine gittiğini ve burada bize böyle bir göstergeyi ifade ettiğini anlamına gelir. Ayrıca bir fiyat eğer R S I göstergesinde yetmiş seviyesi üzerine çıkıyorsa yetmiş seviyesindeki sonraki, yani yetmiş bir, seksen, doksan seviyeleri bizim için aşırı alım bölgesi diye ifade ediliyor. Peki biz R S I'da yetmişin üzerine çıktıktan sonra nasıl hareket etmeliyiz? Genelde eğer R S I indikatöründe fiyat etiketinde de aşırı bir yükseklik ve aşırı bir alım bölgesini fark ettiğimiz an R S I bize burada artık fiyatın satılması gerektiğini, momentumun ilerleyen süreçlerde kısa zaman içerisinde düşüş yaşayacağını gösterir aslında. Yani momentum buradaki R S I değeri doksana da çıkabilir, seksene de çıkabilir, fark etmez ama yetmişin üzerine çıkan her değer artık bizim için, e, sat sinyalinin verdiğini gösterir. Buna da dikkat edelim.
otuz seviyesi ise bir fiyatın düştüğünü varsayalım ve R S I değerinde ise fiyatın otuz seviyesinin aşağısına gittiğini çok rahatlıkla görebiliriz. Biz burada otuz seviyesine gittiği zaman ne yapmalıyız? otuz seviyesine gittiği an ve otuz seviyesinin altında her hareketi bizim için bir alım sinyalinin olduğunu, artık bu noktada da, e, yatırımcılar satış eğilimli hareket ettiğini görebiliriz. Bir fiyat artık bir dip arayışına girdiğini bu şekilde anlayabiliriz. R S I'yi bu şekilde tanımlayabilirim sizlere. Hareketli ortalamalar ise biz genelde, e, hareketli ortalamaları trend yönü, yani piyasanın akış yönünü belirlemek için kullanıyoruz çoğunlukla. Bu şekilde tanımlayabilirim sizlere. İki farklı hareketli ortalamalar vardır. Bir basit hareketli ortalamalar, iki üstel hareketli ortalamalar diye ikiye ayırıyoruz aslında. Onlardan kısa, e, terimleri ise basit hareketli ortalamalar E, M A diye okunur, üstel hareketli ise S M A diye olarak okunur bunu. S M A yani üstel hareketli ortalamanın, e, akışı nasıl işler bunu da sizlere açıklayayım isterseniz. E, üstel hareketlilik ortalama on günlük, e, hareketlilik ortalamanın on gün içindeki fiyatı hesaplanır aslında. Basit hareketlilik ortalama ise fiyat verilerinin üzerindeki daha yüksek ağırlıkta hesaplamaları yapar. Bu şekilde aslında tanımlayabiliriz. E, basit hareketli ortalama ve hareket, üstel hareketli ortalamaların zaten çizgileri aynıdır. İsterseniz bunu dokuz günlük, yirmi günlük, elli günlük istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Zaten bunu bir önceki videolarımızda hareketli ortalamaları, e, çekmiştik ve sizlere göstermiştik. Hatta onu da söyleyeyim. E, üçüncü bir diğer, e, göstergemiz yani indikatörümüz hareketli ortalama yakınsama yakınsama diye geçiyor. Yani M A C D indikatörü diyeyim ben size, daha öyle iyi anlarsınız. M A C D indikatörü ise bize iki hareketli ortalama, yani bizim yine basit ve üstel hareketli olarak bahsettiğimiz noktalardan bahsedeyim ben size. Yani M A olarak geçiyor. İki hareketli ortalama arasındaki ilişkiyi göstererek bir varlığın momentumunu bize belirler. Yani burada aslında, e, söyleyeceğim şey, e, bize aşırı alımın yani momentumun fiyat akış yönünü belirler. Yani bir fiyatta örnek veriyorum, bir de histogramlar vardır. Şimdi örnekler üzerinden göstereceğim, daha çok iyi anlayacaksınız. M A C D indikatörünü bu şekilde de kullanabiliriz. M A C D indikatörünün iki çizgiden oluşuyor. Bir M A C D sinyali ve, e, e, sinyal çizgisi olarak bunu ikiye ayırabiliriz. Zaten, e, grafikler üzerinde kırmızı olan, e, sinyal çizgisi, e, mavi çizgisi M A C D çizgisi olarak da geçiyor. Bunu da unutmamak gerekir. Bir diğer nokta ise M A C D çizgisi on iki E M A'dan oluşur ve yirmi altı E M A. Bunları da çıkardığımız zaman, onun ortalama hesabını aldığımız zaman da dokuz günlük hareketli ortalamanın hesabı alınır. Bunu da bu şekilde gö-, e, tanımlayabiliriz sizlere. Bir diğeri stokastik, e, R S I, yani aslında R S I'nin bir tür versiyonu diyebiliriz aslında. R S I'den bir farkı yok. Öyle söyleyeyim size, yani bütün R S I'nin, e, değer varlıklarını alıp o şekilde kullanılan bir indikatördür.
Bunu da en azından R S I'da kombinasyon yapma şekliyle bunu kullanılabilecek bir indikatör olduğunu düşünüp sizlere anlatmaya çalıştım. E, Stokastik'in bir farkı onun değerleri sıfır ile bir veya e, sıfır ile yüz arasında olur. Ondaki fark da bu ve bunda e, iki tür çizgi olur. Ya, o kırmızı ve mavi olur. Genelde bizim mavi çizgimiz yükselişi, yani kırmızı çizginin üzerine çıktığı zaman yükselişi, kırmızı çizginin üste çıkması da fiyatın düşüş yönlü hareket ettiğini bizlere göstermiş olur. Bunu da bu şekilde tanımlayabiliriz. Aynı şekilde yine yüz seviyesinin üzerine çıkması demek aşırı alım satımın olduğu, sıfırın altına ve sıfıra yaklaştığı her an ise aşırı e, alımın, pardon özür dilerim, satımın olduğunu söyleyebilirim sizlere. Bir son diğer göstergemiz Bollinger Bandları. Aslında e, R S I'dan sonra, R S I ve hareketli ortalamadan sonra daha çok tercih edilen e, indikatörlerden bir tanesi. E, Bollinger Bandları da bize piyasanın oynaklığını, yani aşırı alım ve e, satım koşullarını aslında bize daha detaylı bir şekilde veren bir indikatördür. Bunu da bu şekilde söyleyebiliriz. Zaten e, Bollinger Bandı iki tür standart çizgiden oluşur. Üst standart çizgi ve alt standart çizgi olmak üzere bunu ikiye ayırıyoruz. Zaten bununla alakalı yine bir videomuz var. Daha detaylı bir şekilde izlemek istiyorsanız oradan görebilirsiniz. R S I indikatörünü açtığımız zaman şu an içerisinde Ethereum grafiğini açtık. Onu da belirteyim sizlere isterseniz. Baktığımız zaman şu an içerisinde R S I kırk beş seviyelerinde hareket ettiğini rahatlıkla görebiliyoruz. Şimdi kırk beş seviyesinde hareket etmesi fiyatın şu an içerisinde ya momentumun düşük olduğunu, fiyatın artık belli bir noktada konsolide arayışı içerisinde olduğunu, belli bir aralıkta hareket ettiğini görebiliriz. Bu da şöyle olur, örnek veriyorum. Yani örnek vermek amacıyla şu an içerisinde Ethereum bin beş yüz altmış seviyesinde hareket ediyorsa fiyat bin altı yüz ve bin beş yüz elli seviyelerinde sürekli bir git gelmeler yaşayacaktır. Tabi buradaki e, R S I göstergesi çok akış yönü değişmediği sürece bu fiyat bu şekilde dalgalanmalar olacaktır. Ama anlık olarak buradaki gösterge değerleri çok yükselip değişir. Zaten fiyat etiketinde bu durum rahatlıkla gözlemlenir. En basitinde şimdi baktığımız zaman şu geçmiş döneme, yani on beş Aralık'a dönüp baktığımızda e, R S I etiketinde e, kırk bir seviyelerinde fiyatın belli bir süre hareket ettiğini ve burada bir konsolide olduğunu, aslında zaten burada da fiyatın belli bir noktada konsolide olduğunu, momentumun düştüğünü rahatlıkla görebiliyoruz. Ve sonrasında baktığımız zaman burada artık aşırı alımın geldiğini ve burada fiyatın şiştiğini rahatlıkla görebiliyoruz. Yani artık alıcıların baskınlaştığını ve bu noktada R S I'daki seviyelerin bir anda yükseldiğini rahatlıkla görebiliyoruz. Ve bu noktaya geldikten sonra yetmiş seviyesine fiyatın fazlasıyla şiştiğini, aşırı alımın gerçekleştirdiğini bize göstermiş oluyor. Aslında zaten Bizim bu noktada gördüğümüz seviyeyi bu noktaya geldikten sonra biz artık bu noktalarda yetmiş seviyesi üzerine çıktığı takdirde satışı kovalamamız gerektiğini söyleyebilirim. Hatta zaten baktığımız zaman fiyat on bir Ocak'ta R S I'nin üstüne çıkıyor. on yedi Ocak'ta yani bir hafta sonra tekrar R S I'nin içerisinde dahil bir test işlemi gerçekleşiyor ve sonrasında kısa bir tekrar yükseliş gerçekleştirip yirmi dört Ocak'ta fiyat tekrardan sert bir şekilde R S I içine dahil olup bir düzeltme gerçekleştiriliyor. Yani bu şekilde aslında R S I ifade edebiliriz. Geçmiş dönem fiyat hareketlerine baktığımız zaman da bakın öncelikle fiyatın yetmiş seviyesinden sonra düştüğünü, otuz seviyelerine yaklaştığında fiyat ne kadar bir git gel yaşadığını görebiliyoruz. Aynı şekilde bu noktada aşırı satım bölgesinin olduğunu otuz seviyesinin altına indiğinde bizim burada artık alımı kovalamamızın gerektiğini bir göstergesidir. Zaten bu noktada alımlar yaptıktan sonra her türlü kar noktası aranabilir zaten. Baktığımız zaman fiyat belli bir noktadan sonra, e, yükseliş içerisinde olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Bir diğer nokta ise basit hareketli ortalamalardan bahsetmek istiyorum. Hatta şöyle göstereyim. Öncelikle üstel hareketli ortalamayı sizlere açalım. Şimdi baktığımız zaman hem şöyle bu dokuz günlük, ben elli günlük de açayım sizlere daha rahatlıkla anlamanız adına. Şimdi burada elli günlük bir hareketli ortalama, üstel hareketli ortalamamız var. Şimdi hareketli ortalamalar neydi? Bize fiyatın aşırı alım bölgelerini belirttiği ve piyasa yönünü belirlediği bir gö-, e, göstergedir. Şimdi baktığımız zaman fiyat elli günlük hareketli ortalamanın altında hareket ediyorsa bu bir düşen trend piyasası olduğunu gösterir bizlere. Zaten baktığımız zaman fiyat, e, düşüş gerçekleşti ve burada rahatlıkla düşen bir trend piyasası olduğunu görebiliyoruz. Ve sonrasında fiyat eğer elli günlük hareketlik ortalamanın üstüne çıkıyorsa bu da bize yükselen bir trend piyasası olduğunu göstermiş olur. Zaten o an içerisinde siz elli günlük de kullanabilirsiniz, dokuz günlük de kullanabilirsiniz. Yani o an içerisinde kısa uzun vade kullandığınız strateji hangisi ise bunu kullanıp bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Şimdi M A C D indikatöründe baktığımız gibi buradaki aslında kırmızı çizgi bize e, sinyal çizgisi, mavi çizgi ise bize M A C D çizgisi olarak da gösteriyor. Peki buradaki e, mavi çizgi üstte olması, e, sinyal çizgisinin üstte olması neyi ifade eder? Bunu da belirteyim sizlere. Genelde M A C D çizgisi üstte olduğu zaman fiyatın yükseliş, o yükseliş olduğunu, alıcıların fazla olduğunu gösterir aslında. Sinyal çizgisinin üstte olması demek fiyatın düşüş yönüne hareket ettiğini ve satıcıların daha ağırlıklı olduğunu gösterir. Peki buradaki ikisinin arasındaki e, mesafeyi belirleyen şey de histogram. Yani bu noktada aşırı alımların olup olmadığını bize gösterir. Baktığımız zaman burada bir fiyat yükselişi gerçekleşiyor ve baktığımız zaman bayağı bir koyu yeşille göstermesi demek burada aşırı alımların gerçekleştiği ve alıcıların baskın olduğunu gösterir ve sonrasında piyasanın momentumun düşmesiyle beraber alıcıların yavaş yavaş kar alımlarını çıkarmasıyla beraber alıcıların düştüğü, artık yerini yavaş yavaş satıcılara bıraktığını bize göstermiş olur. Aslında M A C D indikatörünü bu şekilde kullanabiliriz. Öyle kısa bir şekilde Anlatmam gerekirse bir diğer nokta stokastik göstergesini anlatmak istiyorum. Stokastik zaten R S I'dan bir farkı yok aslında. R S I'nin dediğim gibi bir yan sanayi ürünü diyebiliriz aslında. Dediğim gibi sadece orada göstereceğim şey buradaki değerler. Zaten baktığımız zaman buradaki değerler genelde şu an içerisinde yirmi ile seksen değerler arasında kullanılabilir. Ama siz bunu değiştirebilirsiniz. Ben genelde yirmi ve seksen seviyesinde kullanıyorum ama siz bunu sıfır ile bir veya on ile yüz arası, sıfır yüz arasında değerler arasında kullanabilirsiniz. Bundaki akış da aslında M A C D indikatörüyle aynı hesapta kullanabilirsiniz. Yine eğer kırmızı çizgi üstte ise düşüş, mavi çizgi üstte ise, e, yükselişin gerçekleştiğini görebilirsiniz. Buradaki kesişimlerine dikkat ederek. Ve zaten R S I'yi kullandığınız takdirde zaten çok stokastik kullanmazsınız ama buradaki noktada dikkat edeceğim şey, bunu R S I ile kombinasyonlaştırdığınız zaman buradaki çizgilerin kesişimlerine göre hareket edip burada, e, en azından biraz daha akış yönünü net bir şekilde sizlere tayin edecektir diye düşünüyorum. Bollinger Bandlarını çok kısa anlatacağım çünkü bunun öncesinde Bollinger Bandlarını çok detaylı bir, e, şekilde bir önceki videolarımızda anlatmıştık. Yani buna biraz yüzeysel geçeceğim. R S I, şey, Bollinger Bandları aslında şey, e, yatay kanal olarak düşünebiliriz. Yani iki kanal çizgi içerisinde olduğu için bunu kanal olarak düşünebiliriz. Alt standart sapma çizgisi ve üst standart standart çizgisi olarak bunu ikiye ayırmıştık. Genelde eğer, Bollinger Bandlarının mesafe kesişimleri azaldığı takdirde burada momentumun düştüğünü bize artık yavaştan fiyatların çok oynaklı bir şekilde hareket edeceğini gösterir. O yüzden buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu noktada artık, e, satışları kovalamamız gerektiğini. Diğer noktada ise eğer e, Bollinger Bandlar arasındaki mesafe çok açılıyorsa biz burada bu sefer alımı kovalayıp, e, fiyatın yavaş yavaş yukarı yönlü hareket ettiğini bize gösteren bir diğer noktadır. Zaten orta temel çizgisi ise genelde destek ve direnç görevi olarak kullanacağım da sizlere belirtmiştim. E, yani genelde eğer örnek veriyorum alt standart sapma bandı içerisinde hareket ediyorsa, e, temel orta çizgi seviyesi bizim için direnç, eğer üst standart sapma bandı içerisinde hareket ediyorsa bizim için bu sefer destek görevi şeklinde çalıştığını biz sizlere göstermiştik. Bu, şimdi bunu da bu şekilde anlatmış olalım diyelim. Ee, yine aynı şekilde sizlere bugünkü içeriğimizde göstergeleri bu şekilde, e, anlatmaya çalıştık. Bu şekilde aslında kullanıldığını ve nasıl işlediğini sizlere bunu anlatmaya çalıştık. Yeni başlayanlar için genelde en çok tercih edilmesi gereken göstergelerden bir tanesi olduğunu düşünüyoruz. Genelde zaten, e, deneyimli başlangıç seviyesinde olan yatırımcılar hepsi aslında bunu kullanıyor ama en azından daha çok kafa karıştırması olmaması adına, karışıklığı olmaması adına yeni yatırımcılar şu hatayı yapıyor. Ben bir sürü indikatör öğreneyim, bir sürü teknik analiz öğreneyim, hemen bu piyasaya atılıp deneyimli bir yatırımcı olmak kafasıyla hareket ettiği için bunları çok birbirine karıştırıyor. O yüzden, e, bu piyasada belli başlı indikatörleri, yani bu tarz indikatörleri bildiğiniz takdirde Birçok indikatör bilmenize gerek kalmayacaktır. Zaten şu anlattığım beş gösterge sizler için zaten çok sağlıklı bir şekilde ilerleyiş kat ettiğini gö-, söyleyebilirim. İlerleyen süreçte zaten siz kendi değerlendirmelerinizi, araştırmalarınızı yaparak kendinize daha sağlıklı indikatörler ve göstergeler bularak da yapabilirsiniz. Ama genelde başlangıç seviyesi, yani yeni başlayan yatırımlar için tercih edilmesi gereken göstergeler bunu olduğunu söyleyebiliriz. Bugünkü içeriğimiz de bu şekildeydi. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.